Yani ırmak üzerinde bulunan trafoların ruhsatını iptal ettirmeye çalışıyorlar.
Bu Kaymakam Bey'le devlet su işleri.
TEDAŞ'ın burada e, yüksek bir geliri var.
Hmm.
CİMER'e yazdık başkanım, şikayet ettik. Kaymakamı da şikayet ettik. Devlet su işlerine şikayet ettik. Bize gelen yazı işte yetkili kurumlara göndereceğiz. TEDAŞ'a gönderdiler. Yazı da gönderdiler. TEDAŞ. TEDAŞ'tan da bana bir hafta on gün sonra yazı geldi ki işte sizin hiçbir borcunuz olmadığından, borcunuz olmadığı sürece sizin kimse aboneliğinizi de
Hı.
İptal edemez.
iptal edemez. Trafolarınızı da kaldıramaz. Kışın çok uğraştılar trafoları kaldırmak için başkanım.
O kadar yatırım yaptırdılar önce bir şey
Başkanım. Evet evet evet.
Aynen.
demediler, şimdi de kaldırın diyor.
Aynen.
Aynen devlet su işlerinin bu şeyiyle yapıldı bu yatırımlar.
Aynen.
Kanallardan su yetmedi o zamanlar.
Hı hı.
Osman Karadeniz zamanında bildik.
Şimdi biz
Kendi teşvik etti bize.
Hı hı.
Bunlar zannediyor ki başkanım bedava kuruldu zannediyorlar her şeyi. Ben o trafoyu bir milyondan aşağı kurduramam başkanım şimdi.
Doğru.
Sen bunu iptal edersen ben de üç tane üniversite öğrencim var. Bir tane de lisede okuyum var.
Hı. Allah.
Dört tane başkanım. Benim gibi bütün çiftçiler aynı. Bu çevre çiftçiler hep aynı. Yani bize ne cezası kesiliyor ben onu anlamadım yani. Niye bunu yapıyorlar?
yani bir de şunu söyleyeyim ben. E, bu sistem sadece bizim bu Kayseri bölgesinde, bizim bu mıntıkaya has.
İcra ediyor. Evet.
Bir de Nevşehir'de Ayhanlı bölgesinde uygulanıyor. Bu ırmaktan su alma şeyi, e, ücrete tabi olarak su alma meselesi. Bunu da e, şundan eminim, pilot bölge olarak bizim burada denediler.